Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlere konumuz Windows bilgisayarınızda fare imleci nasıl değiştirilir şimdi size onu anlatacağım. Yani işlemlerimiz oldukça basit. Hemen videonun altındaki verdiğim linke web siteme giriyorsunuz. Ben size Opera G'den bahsetmek istiyorum. Opera G. Discord sunucuma girmeyi unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Bu arada dediğim şey arkadaşlar ne şey demeli arkadaşlar, şuradaki Google Chrome'a girin öncelikle. Chrome'a yazıyorsunuz ki ee, fare imleci indir butonu var. Ha, acele etmemiz lazım. Bakın bakın Night Diamond Sapphire Blue ve bakın fare imleci indir bilgisayar time nokta com. Bakın bilgisayar time nokta com, bakın time nokta com. Buraya geliyorsunuz. Designer nokta com, youtube nokta com, furkan nokta com. Demeli arkadaşlar. Abi ben bunu böyle geçen gün Mayıs'ta, abi ben bu Mayıs gelince arkadaşlar Mayıs iki bin yirmi dörtte bunu özlemiştim ya. Bu harika bir imleç ya. Hoşuma gidiyor bu imleç arkadaşlar. Bakın kırmızısı da var. Harikayım bu arkadaşlar. Bakın bu harika arkadaşlar. Harika bir imleç. Ruby Red yazıyor. Yani bu kırmızı imleç. Ruby Red. Ben bunu almayacağım. Ben yeşili de var. <gasps> Abi zümrüt yeşil. Abi yazıyor burada zümrüt yeşil. Yani zümrüt İngilizce dilinde emerald demek. Yeşil green arkadaşlar. Emerald green. Zümrüt yeşil. Zümrüt yeşil. Ben İngilizce biliyorum. Peki siz biliyor musunuz? Ve burada sarısı da var. Bu da ama bu biraz kötü. Aa, bu da güzelmiş. Bir göz atayım şunlara. Ben turuncusuna bakayım. Hii. Abi çok güzel ya. Abi çok güzel. Ne güzel bir imleç var ya. Bunu da Mayıs'ta iki Mayıs iki bin yirmi dörtte görmüştüm. yirmi iki, yirmi üçüydü, yirmi dördüydü. Arkadaşlar yirmi üç müydü yoksa yirmi dört müydü? Arkadaşlar Mayıs iki bin yirmi dört, yirmi üç ya da yirmi dört ya da yirmi beş ya da yirmi altı ya da yirmi sekiz. Abi ben bunları çok seviyorum. Bir de beyazı var. Arkadaşlar ben normalde normalde arkadaşlar ben bu ben mavi indireceğim.
Hangisinden istersen bunu indireceğim. Ben zaten bunu indirdim zaten. Kır, kapatıyorum Chrome'u. Arkadaşlar keşke benim de böyle e, imlecim olsaydı. E, denetim masasına geliyorsunuz. Denetim masası. Fare yazıyorsunuz. Hayır, buraya değil. Hayır, lütfen. Fare yazalım. Fare. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Fare. Fare. Bakın arkadaşlar, fareye tıklıyorum. Ve bunu da kapatıyoruz. Of. Ve bakın arkadaşlar, bunu da indireceksiniz. Yazıyor burada Night Diamond sıfır Blue. Buraya tıklıyorsunuz. Uygula değil. Evet arkadaşlar, harika bir imlecimiz oldu bu arada. Ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Peki siz bunu alabildiniz mi dostlarım? Yorumlar kısmında bize yazın arkadaşlar. Peki siz bunu doğurabildiniz mi dostlarım? Yorumlarda sorun.